Herkese merhaba. Bugün iç bacaklar alev alev yanacak, birlikte çok güzel bir antrenman yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. Öncesinde kanala abone olmadıysanız abone oluyorsunuz ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca beni Instagram'dan Tuğçe İrtem Official adresinden de takip edebilirsiniz. Hazırsak hadi başlayalım. Ayakta duruyorum. Parmak uçlarım karşıya doğru bakıyor. Kalça hizalanmasını koruyorum. Ve al bir nefes, uzat iyice omurganı yukarıya doğru. Çünkü şimdi yana doğru bir lunge hareketi yapacağız. Diagonale doğru ayağımı attım. Tek dizim bükülü, tek dizim düz ve çek flamingo ol. Ve çek flamingo ol. Devam. Hadi ver nefes. Ve ver nefes. Kol koordinasyonu da kullanabilirsin. Adeta koşuyor gibi. Bu benim kafamı karıştırıyor diyorsan eller belde olabilir. Devam et. Sanki iç bacağımdan bir ip gelmiş, şşt, beni topluyor bu tarafa doğru. İki tane daha. Kalkarken ver nefes. Şimdi öbür tarafa. Hazır. Her şey yerinde, hizalanmaya dikkat. Kaldır flamingo. Gönder. Ve geldim. Gönderdim. Ve geldim. Devam. Ver nefes. Alarak in. Vererek çek. Ve dikkat et. Pat diye bırakmak yok. Yumuşak, kontrollü. Hadi son dört. Ver. Üç, iki ve bir. Geldik. Nefes al, ver ve ayaklar omuz genişliğinden biraz daha açık. Parmak uçlarım dışarıya doğru bakıyor. Turn out. Plie squat. İnerken şu an kalçamı dışarıya çıkartmadım. Dümdüz bir şekilde aşağı indim ve dizler içe kapanmasın, dışarı. Ve tekrar yukarı. Hazır. Başlıyorum. Aşağı, yukarı. Ver nefes yukarı. Yukarıya çıktığımda kalçayı hop topluyorum içeri doğru. Bırakma. Diz hizalanmasına dikkat. Son dört. Üç. Gülümsüyorsun burada. İki. Çünkü birazdan aşağıda kalacağız. Bir. Kal aşağıda kısa kısa. Bir ve iki ve üç ve dört. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kal. Ve parmak ucu topuk. Parmak ucu topuk. Başın hizasını değiştirmiyorum. Yükselip alçalma. Her şey ayak bileklerinden. Hisler geldi mi? Bence geldi. İki tane daha.
Ve yavaşça yükseldim. Yan yatıyorum. Dirseğimle omzum aynı hizada ve üstteki bacağı öne aldım. Dizi büktüm. Elimle ayak bileğimden tutarak kendimi sabitliyorum. Alttaki bacağı hafifçe kaldır ve öne, arkaya, öne, arkaya. Üst vücut, yani bacak haricinde vücudun diğer kısmı stabilizasyonu koruyor. Sabit kal. İki tane daha. Son bir tane. Geldim. Şimdi ayağı flex yap. Yukarı ve yukarı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar point'i aldım. Daireler yapıyorum. Ne kadar öne geliyorsam o kadar arkaya gideceğim. Ayak parmak ucumla. Tam bir daire gözünün önüne getir. Mutlu ol getirirken. Hisler geldi biliyorum. Ve terse dön. Ve geldik. Şimdi aynı şeyler öbür tarafa. Hemen yön değiştir. Üstteki bacağı aldım. Kaldır bacağı. Omuzun içine çökmek yok. Ve öne, arkaya. Yine kalçam sabit. İki leğen kemiğim tam karşıya bakıyor. Şöyle oynamalar yok. Yapma. Haydi dört tane daha yapalım. Sayıyı da kaçırdım ama sorun değil. Toparlayın siz. iki ve bir. Ve flex yaptım. Yukarı. Yukarı. altı, beş, dört, üç, iki, bir point. Haydi daireler. beş, altıdan geri sayıyorum. üç, kaldır bacağı. iki, bir düşmesin. Hadi terse, geriden öne. dört, üç, iki, bir ve kalktım. Dört ayak pozisyonuna doğru geliyorum. Kalçayla diz, ellerle omuz ve sol dirseğimi büktüm, yere koydum. Sağ bacağımı kaldırdım, ters bacağımı kaldırdım, ayağı flex yaptım ve içeriye doğru, diğer bacağıma doğru çekiyorum. Nefes al, nefes ver. Bunu yaparken kalçadan böyle bir oynama yok. Kalçayı sabit tut. İç bacağına bir lastik takmışlar. Çekiyorlar. Arkadaki duvara doğru flamingo çekiyor. Devam. üç, iki, bir ve geldim. Hazır flex'teyken kısa kısa bir de yukarı, kalçaya da biraz hisler gelsin. Son üç, iki, bir ve geldik. Kol değiştiriyorum. Bacağı uzattım. Ayak flex. Çok fazla yığılma. Yığılırsan yandan böyle gözükeceksin. Mümkün olduğunca karnını kullan. Ayak flex ve başlıyorum. altı, beş, dört, nefes al, nefes ver. iki, bir, geldim kısa kısa.
beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça in. Dört ayak pozisyonuna gel. Hizalanmana bir bak. Ve dizleri birbirine yapıştır. Ayak parmak uçlarını tak. Yavaşça havalandır dizleri. Ve kal burada masa pozisyonu gibi konuşalım. Daha daha nasılsınız? Boynu düşürmek yok, küreklerin arasına düşmek yok, dirsekleri bükmek yok. İt yeri, üst vücutta aktif, kalça da aktif, karın da aktif. İç bacaklarla böyle sanki e, defterin bir sayfasını tutuyor gibi. Düşün. Tut o sayfayı, bırakma, bırakma. Hadi ondan geri sayıyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geriye doğru gel, öne. Geriye, öne. Hala defterin sayfasını tut. Onu bırakmıyorsun. Al nefes. Ver iki tane daha. Al nefes. Ver. Göbek deliğini yere bırakma. Ve geldik. Çocuk pozu. Yavaşça ayaktayız. Bitirişten önceki son hareket. Biraz esnetelim. Al bir adım yana doğru. Dizi büyük. Öbür tarafa doğru gönder ellerini ve bacağında bir stretch hissediyor olmalısın. Çok rahatsan oturabilirsin ya da değilsen uzan. Elin ayak bileğine de uzanmıyor olabilir. O zaman yalnızca bu şekilde kalıp bekleyebilirsin. Derecelendirme bir bu, iki bu, üç bu. Hangisi sana uygunsa onu yap ve değiştirdim. Uzan. Hadi bir sağ bir sol daha yapalım. Gel öbür tarafa. Ve elleri yere koy. Bırak başının ağırlığını. Nefes al, nefes ver. Ellerini yere değmek zorunda değil. Değmiyorsa da sıkıntı yok. Bırak omzunun, kafanın, başının ağırlığını. Ve ayaklarını yavaş yavaş içe dışa, içe dışa parmak uçlarını getirerek topla. Al nefes. Verirken roll up. Yukarıya doğru tek tek. Geldim. Saçları düzelttim ve bitirdik. Hep birlikte güzel bir iç bacak antrenmanı yaptık. Etkiyi artırmak istersen bütün videoyu baştan üç ya da dört tekrar yapabilirsin. En sondaki stretch'i de eklemeyi unutma. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Eğer hala kanala abone olmadıysanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ayrıca Instagram'dan beni her gün Tuğçe İrtem Official hesabından da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.